Ruhunuzun derinliklerine seslenelim mi? Gözlerinizi kapatın ve sadece sözlerimi zihninizde canlandırmaya çalışın. Derin bir nefes alın. Arzuladığım her şey beni buluyor. Yaşamımda her şey kolaylıkla beni buluyor. İnançlarım sorgulanmadan, sevgim sınanmadan hayatın tadını çıkarıyorum. Benliğime kodlanmış, DNA'larıma yerleşmiş, hayatımda gördüğüm ve tanımadığım tüm duyguları bedenimden, ruhumdan, zihnimden, bilincimden arındırıyorum. Yaşamın kontrolü tamamen benim elimdeyken, bu inancı kaybetmeme neden olan tüm olayları zihnimden, bedenimden, DNA'larımdan siliyorum. Eşsiz olan varlığıma şükürler olsun. Yeni şeyleri keşfetmeme ve yeniliklerin beni bulmasını seçiyorum. Hayatımda bilmediğim ve tanımayı seçtiğim tüm güzellikleri, tüm kaynakları, tüm bollukları, tüm hazineleri seçiyorum, davet ediyorum, talep ediyorum. Bedenim hangi alanda, ruhum hangi alanda arzulanmayı talep ediyorsa istediğini kendi arzusuyla seçsin. Bir şeyleri yapmak için bir nedene ihtiyaç duymadan hayatıma çekiyorum. Kendi arzularımla, kendi sevgimle her şeyi şifalandırıyorum. Bedenim sağlıklı, bedenim huzurlu, bedenim mutlu, bedenim her duyguyu kendine çekiyor ve bununla uyumlanmayı, sonsuza aktarmayı seçiyor. Bana ve benden sonraki tüm soylarıma, hepsine mutlu bir akım sağlamayı seçiyorum.